Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Pasazorlu. Yani Pasazorlu. <clears throat> Bugün bir gemi inşa et oyunundaki bütün save'lerimi gösteriyorum ve onları deniyorum. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar bu arada eğer biliyorsanız yeni gelen güncelleme ile birlikte şu evler geldi. Çatılar Bayramı'na özel. Ve biliyorsanız o evlerin kapısını açabiliyoruz. Yani kapıyı çalıp şeker kazanabiliyoruz. Mesela örnek olarak gideyim ben. Örnek olarak şöyle. Ama beni içeri mi alacaklar şey mi bilmiyorum. Ya şeker verecekler ya beni içeri alacaklar. Ben şöyle gerçekten kapıyı çalalım. Ve evet, şeker verdi. Evet, şeker veriyor. Bunlar bu mor evlerde de dahil oluyor. Sadece yeşil evlerde de değil. Yani. Neyse biz şimdiden başlayalım. Şunu hatta sileyim arkamdakini. İlk save'imle başlayalım. İlk save. Biraz az save'lerim olabilir ama. Neyse. Güvenli bot. Evet. Save'imi yükleyelim. Tekrar yükleniyor. İsmini güvenli bot koydum ama sanki öyle güvenli gibi değil gibi gözüküyor ama. Neyse. O zaman bunu deneyelim bir içeri girerek. Şöyle kapa kapıyı. Ne oluyor basıyor? Az önce ne oluyor? Neyse. Böylesi bir ama size ilk önce tanıtayım. Bunlar şeyleri biliyorsunuz. Bunlar toplar. Şey işte yani. Bunlar da ışık. Aydınlatması için koydum. Bunlar da koltuk. Kapıyı bir açayım. Bunlar da koltuk. İşte yani bunlar da yapı falan. O zaman hadi başlayalım. Fırlat. Bakalım ne kadar dayanacağız. Dayanacağız. Şimdi gidelim. Bu arada elmas haritası gelmiş. Yani elmas demişim. Kristal haritası. Bu bir de size bu portal nasıl alınır onu da gösteririm. Şu an takıla takıla gidiyorum. Hatta isterseniz ben şimdiden gösteririm. Yani ya da ilerleyen videolarda gösteririm ben size.
Bir bakalım. Şu an gidiyoruz ve tabii iyi ilerliyoruz. Ben şuradaki bug'ı hala yapmadım ya. Yapacağım bu sefer. Bakalım ne kadar kadar dayanabileceğiz. Ben gidiyorum. İlerliyoruz. Şu an iyi ilerliyorum gibi yani. Şu an iyi ilerliyorum. Biraz hasar olsa da dayanabiliriz. Bir de arkadaşlar şu mantar haritasında da gizemli şeyler var. Aa, harita yenilenmiş. Neyse. Ben zaten sıradaki videoda gösteririm gizli şeyler nasıldır diye. Bakalım şu an mantar evlere geldik. Şu an hiçbir sıkıntı yok yani, hala normal gidiyorum. Zorlanacağım yerler olacak mı bakalım. Ve mantar yerine geçtik. Ve arkadaşlar şu büyük delik var ya. O büyük delikte gizemli şey var. İksir. Ben sıradaki videoda gösteririm hepsini. Zaten ne artık fazla söylemeyeceğim şu kelimeyi. Sıradaki videoda bütün gizli şeyleri göstereceğim. Bütün gizli şey. Yani işte alabildiğim eşyaları göstereceğim size. İşte anladınız siz. Ve ya şu harita sonra ya. Harita yenilip yenilip duruyor şimdi bu geldi. Acaba ne kadar kadar dayanabileceğim? Arkadaşlar galiba ben bu şu kısımda biraz zorlandım. Bir şey söyleyeceğim. Burada da gizli bir şey var. Arkadaşlar ben şimdi size söyleyeyim şimdiden. Arkadaşlar şuradaki deliği görüyor musunuz? Bakın şu kameram göremiyorum ama şuradaki delik. Ben size şimdiden söyleyeceğim ya da ya. Ben şimdiden yapayım bunları. Şimdiden size birkaç tane göstereyim. Sıradaki videoda diğerlerini de göstereceğim. O zaman sıradakine geldik. Bakın ilerledik.
Güvenli botum gerçekten güvenli çıktı ha. Gerçekten güvenli çıktı. Ama burada galiba biraz zorlanacağım. Çünkü burada geçtim. Aa, burası zor. Bunlar patlıyordu galiba. Evet. Ben burada bittim. Aa, hayır hayır hayır. Şuna otur. Şuna otur. Otur. Hayır. Heh, tamam. Ne olur. Koltuk gitmesin. Koltuk çok değerli. Aa, hayır, koltuk gitti. Koltuk gitti. Hayır, patlama. Patladı. Ama timsah bölümüne geldim. Burada gizemli bir şey yoktu ama şu önden gitmeseydik. Gittim zaten. Ama arkadaşlar bayağı iyi dayandık. Timsah bölümüne kadar geldik arkadaşlar. Bayağı iyi dayandık. Neyse, ben şimdi size göstereyim iki tane. Arkadaşlar, benim yaptığımın aynısını yapın. Bakın. Siz de şu olmalı. Bunu almak için de şu görev şu beni bul görevini yapmanız lazım. Onu da gösteriyorum. Bunları şu şekilde koyuyorsunuz. Ondan sonra şuraya da şu blok koyuyorsunuz. Nerede o blok? Tam ortasına. Ondan sonra da tam ortasında duruyorsunuz. Ve şunu böyle böyle yapıp oluyor. Şöyle yapıyorsunuz. Ve böyle artık yapabiliyorsunuz. Bunu kontrol etmesi falan yok. Direkt yürüyerek yapabiliyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Size şu mantarı göstereyim hatta. Bakın arkadaşlar. Bu iksiri almak istiyorsanız benim yaptığım taktikle şuraya geliyorsunuz. Keşke jetpack giyseydim ya. Neyse. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika ya. Nasıl yapacağız? Biraz zor olacak. Aa, tamam. Tamam, buradan geliyorsunuz. Burada böyle bir şey göreceksiniz. Bu arada arkadaşım katıldı. Ama arkadaşlar bakın. Buraya gittiğiniz zaman Böyle bir şey olacak. Bunu yenmek için bakın buraya geliyorsunuz. Bu şuradaki tohuma tıklıyorsunuz. Mavi ve şuradaki beyaz şeye tıklıyorsunuz. Beyaz beyaz. Böyle bir renk çıkması lazım. Bunu alıyorsunuz. Bakın sakın hemen atmayın. Bunu yana geliyorsunuz. Geldiği gibi atıyorsunuz buna. Ve bunun şey olması lazım. Yani uyuması lazım. Buradan açabilirsiniz. Ben önceden açmışım. Buradan açıp iksirleri alabilirsiniz. O zaman ben reset çekeyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, arkadaşım da geldi. Hemen merhaba yapalım. Merhaba. Arkadaşım da geldi. O zaman onunla beraber bakacağız save'lerimize. Hemen söyleyeyim. Bakacağız. Bugün benim save'lerime bakacağız. O zaman bir de şu şeyi de göstereyim size. Şu kovboy haritasındaki gizli yerleri. İlk önce şunu tekrar yapıyoruz benim taktiğimi. Ya çekilir misin? Çekilsene. Böyle. Şunu yine yapıyorsunuz. Boyasam mı? Boyanmaz ki. Neyse çekil. Çekilsin. Çekilir misin? Neyse. Şöyle üstünde yine aynısını yapıyorsunuz benim yaptığımı. Bir dakika tam üstüne duram. Hı. Ondan sonra şunu alıp şu bloğu alıp üst üste koyuyorsunuz. Ve yine yapıyorsunuz o yaptığımın aynısını. Harita gitmemiş. Hızlıca gideyim çünkü karakter kendi kendine zıplıyor. Bununla oyunun sonuna kadar da gidebilirsiniz. Bu arada duvara yapıştım. Hadi, çabuk olmam lazım. Hep zıplıyor çünkü karakter kendi kendine. Heh, bakın bu bölümde şu eve giriyorsunuz. Bak şurada bir tane delik var. Şu deliğe hemen şey yapıyorsunuz buraya gelip. Şu deliğe giriyorsunuz. Burada direkt sizi şey karşılayacak. Direkt sandığa gidip gizli ödülünüzü alabilirsiniz.
Ne oldu anne?
Gerçekten çok pardon. Yanlışlıkla video keseceğime videoyu direkt bitirdim. Yani bunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Neyse artık size gösterime göre artık save'lerime bakabiliriz. O zaman hemen bakalım save'lerimize. Ben niye hep kesip kesip duruyorum ya? Sıradaki save'im base. Böyle base.
Gördüğünüz gibi save'im böyle. Size tanıtayım save'imi. Böyle içerisi böyle. Böyle tabanca var. Ondan sonra peluş var. Ondan sonra şekerler var. Bal kabağı var. Arkadaşlar bu arada sizin şu bal kabağı almanızı tercih ediyorum. Çünkü bu baya nadir bir şey. Gerçekten hemen alın, baya nadir bu bal kabağı. Sadece Cadılar Bayramı günü çıkıyor. Baya iyi o yüzden. Gelebilir misin? İçeri gelelim. Gel içeri, birazdan başlatacağım çünkü. İçeri. Heh. Kapıyı kapayalım ve fırlatalım. Buradan şunu alıp şöyle tabancayı çıkarıp bum diye ateş edebilirsiniz. Şimdi gidiyoruz şu an. Bakalım bununla da nereye kadar gidebileceğiz. Ne yapayım? Burada şekerler var. Bunu yiyip ıslanabiliyorsunuz. Bu ıslanma şekeri. Sarı. Ondan sonra burada peluş var. Arkadaşlar burada bu peluş da gizli. Bunu da göstereyim nasıl alınacağını ama sıradaki videoda artık burada. Şu an iyi ilerliyorum gibi. Tamam, iyi ilerliyor. Güzel. Arkadaşlar anlayamadığım bir şekilde dışarı çıkmışım. Bu nasıl oldu ben de bilmiyorum. Şu delik yüzünden dışarı çıktım. Bu deliği kapatmam lazım. Abo. Abo. Ne oluyor? Aman aman ne oluyor? Abo. Ne oluyor? Baya baya değişik şeyler oluyor. Eğer şu an teknem yuvarlanırsa şaşırmayacağım. Yani yuvarlanırsa ne yapacağımı bilmiyorum. Ve arkadaşlar şu an mantar evlerdeyiz. Burada bir de gizli bir şey yok galiba. Yani tahminime göre. Oo. Gerçekten bayağı bir garip olacak. Hayır! Tekneden düştüm. Bu nasıl oldu? Evet arkadaşlar galiba bu save'de bir şeyleri düzeltmeliyim çünkü az önce düştüm. Az önce düştüm. Bu nasıl bir şeydir ya? Düştüm az önce ya. Neyse sıradaki save'e geçelim o zaman. Sıradaki save turbo. Evet, turbo. Sıradaki save'im turbo. Arkadaşlar bu arada bu kırmızı şeyler şu kovboy haritasından çıkıyor, size göstermiştim. Onlar o. Bu turbo gerçekten çok çok deli bir şey. Hemen size göstereyim. Şu an gidiyorum.
Gideyim. Mesela şuraya geldim. Ben burada ve burada turboyu bastım. Ve gökyüzüne doğru çıktım. Turboyu kapatsam bile hala gökyüzünde pervane gibi yuvarlanıyorum ve birisinin adasına düşüyorum. Ah. Birisi de adasına düştü. Birisi de ne oluyor? Merhaba, merhaba. Şey ben gideyim. Gideyim ben. Burada süremiyorum bile. Hemen azından eğlence için. Evet, durabilir miyiz? Durabilir miyiz? Durdum. Ben gideyim. Pardon. Yön nasıl değiştireceğim onu bilmiyorum. Ben hemen devamını yaparım. O zaman gidelim. Şimdi turboyu bir daha basacağım. Şuraya gelelim. Hareket etmiyorum. Bas. Turboya bastığım gibi şu an uçuyorum yani. Haritaya bile gidemiyorum. Yok, olmuyor. Olmuyor. O zaman sıradaki save'ime geçelim. Sıradaki save'im araba. Evet, araba. Sıradaki save'im araba. Ve bunu nasıl süreceğim ben de bilmiyorum. Ve bunu ben yaptım mı? Ha. Gelsin o da. Gelebilirsin içeri. İşte durmaya mı karar veriyorum? Heh, tamam. Şimdi sürelim. Bu aslında böyle sürmüyorum ben bunu ama. Ve ben bunu nasıl süreceğim bunu da bilmiyorum. Arkadaşlar söyleyebilir misiniz? Nasıl süreceğim ben bunu? Ben bunu süremiyorum bile. Sürmek istesem süremiyorum. Heh. Şu an ufacık ufacık sürebiliyorum. Sürebilsem. Şuraya gelsem sürebilsem bak. Şu tarafa gelsem sürebilirim. Aa, geldim. Sür. Geriye doğru. Ben burada takıldım galiba. Evet, takıldım gerçekten. Neyse. Gidiyoruz.
Takıldım taşa yine. Da bu şey güzel. Aa, hayır. Aç kapı. Çabuk içeri gir. İçeri gir. Bu zaten içeride galiba ya. Evet, içerideymiş baba. Şu an gerçekten şu saatin kapısı açılmış mı? Bir şunu alamadım da ben. Gerçekten bu bayağı nadir çıkıyor şu saat ya. Ne oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Oo, neler oluyor? Şu an şu camdan bakınca görüyorum neler olduklarını. Bayağı yani bayağı şey, değişik şeyler oluyor. Ben abo arka teker gitmiş. Arkadaki teker gitti. Arkadaşlar arka tekerler gitti. Arka tekerler gitti. Gitti arka tekerler. Bu da mı gidecek? Abo bu Bomlika haritası çok çok tehlikeli. Hemen geç. Hayır hayır, ön tekerler de gidiyor. Ön tekerler de gidiyor. Ön tekerler de gidiyor. Burası açıldı. Hiçbir tekerim de kalmadı. Artık süremem bir şeyle. Bakalım nereye kadar dayanabileceğiz. Tamam, şu an sıradaki haritaya mı geçtik? Evet. Oo, burası bayağı sıkıntılı da Bomlik niye geliyor? Arkadaşlar galiba burada zorlanacağım. Çünkü gitti. Gitti bildiğin arabam. Bu arabayı da benzemiyor ama güzel yani. Şu an haritasındayız ha. Oo. Tamam şu an ilerliyoruz, evet. İlerliyoruz. Arkadaşlar! Arkadaşlar şapkam gitti. Şapkam gitti. Arabanın yarısı gitti. Bunu profil fotoğrafı yapacağım. <laughs> Arkadaşlar bunu bayağı komik gözüküyor. Kafamız gitti. İkimizin de şapkası gitti. İkimizin de şapkası gitti. Heh. Oh. İkimizin de şapkası gitti. Tamam, şu an yarısındayız. Bal mı geldik? Evet, bal. <laughs> Oy oy oy, bu bayağı sıkıntılı. Bu bal bayağı sıkıntılı. Şu an oh, tekne devriliyor. Arabam devriliyor. Arabam takla attı. Dikkatli olmalıyım. Arabam takla attı. Abo, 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 abo. Hayır. Hayır. Gitti, olamaz. Şey. Ne olur dalga gelmesin. Gelse ne olacak zaten, arabam yuvarlandı. Arabam. Ah. Gittim. Neyse arkadaşlar, save'lerim bu kadardı. Şu an save'lerime puan vermek olursa arabaya 10 üzerinden 7 veriyorum. Yani gerçekten biraz değil yapabilirmişim. Buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Gerçekten iyi ilerledim ya da 8. Buna 10 üzerinden yani 7. Buna 10 üzerinden yani hiç ilerleyemedim ama eğlenceli. 5. Sizin puanlarınız buna kaç arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman hadi bay bay.